Ki var e, Ali Bey, şey, hafta sonu kapanışlar bizi çok etkiliyor. Yani şu anda tek beklentimiz o, İnşallah hani en kısa zamanda biter de. Çünkü cumartesi kapalı olduğu için en, en iyi işi cumartesi yapıyorduk. E, Cuma da zaten insanlar hafta sonuna hazırlık yapıyor.
Tabii.
Markette gıda, yani giyim geri planda kaldı.
Evet.
Yani
Tabii şimdi önce boğaza bakıyor insanlar.
evet, kesinlikle öyle. Yani şu anda aynen.
Evet, işler düştü. Devlet yardımı yok. Ee, verirse de krediyi faizle veriyor.
Evet.
Sigorta devam ediyor. Ee, masraf çok.
Bir masraf çok. Gelir e, gitgide a- azalıyor.
Elektrik.
Evet, kesinlikle. Her habire zam, habire zam işte. Sıkıntı var.
İnşallah toparlanır bakalım. Peki, saygılar sunuyorum.
Sizi de takip ediyoruz. Memnunuz çok e, hani ya çabalarınızdan dolayı.
Sağ olun.
Ben Elbistanlıyım.
Gör, neresindensin?
E, Termik Santralı Ambarlıyım ben. Aynen.
Ambarlısın ha, tamam. Benim ana baba
Aynen. Yapacak bir şey yok yani bizim Vallahi yüzde altmış, yüzde yetmiş düştü.
kaç düştü senin işin? Yüzde belki.
Yani bayağı bir düşüş var.
Biraz şöyle gelirsen kapı açılıp kapanıyor.
Yani bayağı bir düşüş var yani. Şimdi e, geçen yıllara rağmen bu yıl e, yüzde altmış hatta daha fazla yani yüzde yetmiş düşüş var yani.
Evet. Hı hı. Hı.
Biz de şu anda öyle bekliyoruz işte, ne yapacağız bilmiyorum.
Kira devam, sigorta devam.
Kira devam, her şey devam.
Ama e, Cumhurbaşkanı Japon esnafına şey yapıyor.
E, oraya destek veriyor, yapacak bir şey yok. <laughs> Onlar gidip onların görüşlerini alıyorlar.
Evet.
Bizim görüşümüzü alan kimse yok.
Evet. Japonya'ya bakıyor, Narlı'ya bakmıyor. Öyle. Maalesef öyle.
Tüm Türkiye aynı durumda yani şu anda bilmiyoruz yani.
Öyle öyle. Ben bir ay içerisinde yedi sekiz vilayet gezdim. Perişan. Millet perişan. Esnaf bitik durumda.
Hı hı, aynen.
Esnaf batınca herkes batıyor. Sıkıntı o.
Aynen öyle yani şu anda tüm Türkiye yani aslında yani e, vergisini her zaman dört dörtlük veren küçük esnaf. E, büyük esnaf zaten vergi falan vermiyor yani. Fabrikası e, yani e, nasıl diyeyim kuyumcusu, bankası kolay kolay vergi vermiyor. Vergi veren her zaman küçük esnaf.
Evet, doğru.
Küçük esnaf da her zaman zor durumda.
Öyle. Aşacağız beraber. Hep beraber.
İnşallah ne diyelim.
Var mı bana bir emrin abi? Bir hatır sorayım istedim.
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Perişan olduk. Kredi çektik. Kredi sıkıntısı var. Yani yurt dışı desteği olmasa var ya halimiz yaman. Yurt dışı desteği başka bir şey.
Evet. Narlı'da tabii burada e, esnafımız yurt dışı desteğiyle ayakta duruyor.
Bizim bölgenin o şansı var. Yani Pazarcık bölgesinin hepsi öyle.
Evet.
Özellikle bizim işte kesimi hepsi yurt dışıyla ayakta. Yani biz mesela ben annemle yalnız buradayım. Üç tanesi yurt dışında, birisi İskenderun'da öğretmen. E ama onların gücüyle biz buradayız.
Yani buna şunu söyleyebiliriz. Bizim hükümetimiz Japon esnafını düşünüyor.
Evet.
Ama yurt dışındaki sizin akrabalarınız da sizi düşünüp size destek oluyorlar.
Ya tabii ki.
Yani e, hükümet de çıkıyor Japonya'yı düşünüyor.
Bak ben e, çok bağlıyım buraya.
Japon esnafını.
Eşim şu an İngiltere'de, gitmiyorum. Evimi burada dizdim. Eşim gitsin gelsin, ben yurt dışına çıkmayayım. Annem
Hayırlı işler olsun. Nasıl işler?
Nasıl işler nasıl?
Nasıl sağ
Bir şey yapalım, bir hadi bir video çekelim. Nasıl işler nasıl?
İşler yani hiçbir tadı tuzu yok desem daha iyi olur. Yani bir yüzde elli bir bayağı bir indirim var. Yani yüzde elli ger, tabii geriledi aynen.
Düştü. Nasıl, e, ne yapıyorsunuz? Nasıl işletiyorsunuz?
İşletme ailece çalıştığımız için, yani kendi işletme, yani kendi çalıştığımız için ayakta duruyoruz. Ki ama nasıl duruyoruz? Ee, şöyle bir şey, yurt dışı desteğiyle duruyoruz daha doğrusu.
Evet. Yani akrabaların desteğiyle.
Yani tabii aynen onların desteğiyle ayakta duruyoruz. Yoksa yani öyle e, tabii ki dükkan kira.
Kira mı bura? Kira var, Bağkur var, e, vergi var.
Var aynen. Artı e, üniversite öğrencisi okutuyoruz Kıbrıs'ta burada. Ki onun da belirli bir aylık beş bin lira gideri var. Ee, yani boğazımıza kısıp ona bakıyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Evet. Yani maalesef öyle. Devlet de destek vermedi.
Yani verdi, böyle, ya verdi, devletin verdiği destek de bir şey değil yani. Bin lirayla bir ne olabilir ki yani?
Kredi veriyor, faizli veriyor.
Heh, yani o aynen o. Yani demiyor ki e, bu kadar yaklaşık bir yıl sürece, sürec, sürecinde dükkan kapattınız. Acaba ne kadar bir kaybınız var? Yani size bir destek verin. Ha destek vereceğim ama kredi. Yani seni borçlandırmaya çalışıyor. Ona da yani gerek yok.
İnşallah beraber düzelteceğiz, yapacak bir şey yok.
İnşallah.
Bana bir emriniz var mı?
Canınızı sağlık, kendinize iyi bakın.
Peki, hadi görüşürüz. Allah elinize sağlık.
Ben gurur duyuyorum tekrar.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Arkanızdayız.
Yok orada ben sahip çıkacağım ama köylü benim yanımda olacak mı onu bilmiyorum.
Çevreye verdiğim her baş tacı bizler buradayız. Çevreye verdiğiniz önem, bizlere verdiğiniz önem
Ben buradayım başkanım.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
takdire şayandır. Zaten bir hani e, evet, Ali Öztunç demek bence bir çalışma demek yani.
Gidiyorum, köylü arkamda durmuyor. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Ben elimden geleni yapacağım, yapıyorum da ama inşallah.
Biz bunu görüyoruz. Baş tacı biz de e, bizler de şahsiyet olarak ben mesela Şipar'ım, iki işletme sahibiyim.
Evet.
Bizler de sizin destekçiniziz. E, her konuda çok ya
Sağ ol, sağ ol. Nasıl işler nasıl?
Mevlana.
on yıllık esnafım. Görüldüğü gibi toparlamışız e, şeyimizi.
Avrupa, Avrupa'dan gelme mi? Başkanım gireceğim. Ama o satılanlar hikayeymiş.
E, şu andaki pandemi sürecindeki en çok zor durumda olan esnaflardan birisi şurası bir gıda işletmesi. Ufak tefek kendini çevirebiliyor. Diğer işletmemiz de e, döner kebap işletmesi. on yıllık esnafız. Yani bu son süreçler esnaflar için çok kötü. Özellikle bizim sektörde olanlar için çok çok kötü.
Kira devam.
Devam.
Sigorta, vergi, gelir.
Devam. Devam. Hepsi sıfır.
Yüzde kaç düştü iş?
Ee, şöyle söyleyeyim, hani abartı değil de yüzde yetmiş öyle de düştü.
Düştü.
Yani şöyle düştü. Hani gözle görülür şekilde düştü. Şöyle ben zaten günlük ortalama on beş kilo döner e, tüketiyordum. Bu kış sezonunda yazın yirmi otuz kiloydu, şu anda altı kilo döner takıyorum ve şu an hala dönerim işte yarısı gitti, yarısı daha da duruyor. Akşama kadar satarsak sattık, satmasak da mecburen çöpe atmak zorundayız.
E, Tayyip Bey diyor ki sıkıntı yok, esnafın durumu iyi.
Vallahi sıkıntı yoksa inecek pazar abi. Burası bir pazar. İnsanlar esnafın içine çıkacak. Sizlerin bizden istediğiniz bir şey var dedi. Biz de çıkıp ağzından çıkanı söyleyeceğiz zaten. Bizim durumumuz burada ortada.